Merhaba arkadaşlar, Minecraft Population Survival serimizin 7. bölümüyle beraberiz. Az önce bir tane intro gördünüz. Bu introyu kardeş kanalım Turan Ferruhzade yaptı. Yani Turan arkadaşımız için intro yapmış. Ama arkadaşlar fark ettiyseniz ben orada önce video çektim. Kameradan çekerek yaptım. Yani videomun başına koyamadım, kusura bakmayın. Ben bir de bilgisayar konularında iyi değilim. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölümde hatırlarsanız önceki bölümde bir tane maden gibi bir şey bulmuştuk. O madende takılacağız. Yanımıza biraz taş alalım ama almadan önce. Elveda intikam. Soğuk. Tüyümüz bayağı bir oldu arkadaşlar. Ben ya bizde yemek bol kardeşim ya. Neyse ben gideyim arkadaşlar madenimize. Şimdi arkadaşlar bu bölümde bir diamond bulmaya çalışacağım. Ya da altın, bilmem. Benim için diamond önemli kardeşim. Çünkü diamond kılıç yapacağım. Ya da bilmem ne yaparım. Vallahi bayağı bir yünümüz var. Seni bile öldürdüm. Şurada mıydı? Hayır. Ama ben buradaki inekleri öldürürüm abi. Yaratıklar açıktı mı? Ve bir açlığım gitmiyor. Hani. Allah! Korktum ya. Neredeydi bu maden ya? Madenin de yolunu unuttum ha. Bura. Burada mı? Evet bura. Bak taş alacaktım, unuttum. Neyse. Hop. Allah, maden küçük gibi. Galiba. Evet. Bari şunu kıralım. Yani tuzak muzak yoktur herhalde kardeşim. Değil mi? Yani trollololololololo gibi trollenmeyiz inşallah. Şunu şöyle kapatalım. Bak etle kapatacaktık. Kapatalım ki daha da rahat olur.
Valla nereye kadar uzamışsın belli değil kardeşim. Onları en sona şöyle yanlarıma da bakmak istiyorum arkadaşlar. Valla ilk defa hardcore serimde, ay survival serimde madene indim. Evet arkadaşlar, işte maden bu kadardı. Allah'ım böyle maden mi olur? Gözünü seveyim ya. Neyse, en azından şu itemları alalım. Bir de oyunda maden bulmak arkadaşlar şans. Benim de bulduğum maden bu kadardı. Yani ne yapalım? Bak tuzak olmasın. Ne, tuzak olmaz da işte. Sonra trolleneceğiz. Bütün eşyalarımız gidecek. Ya vallahi sizde de ne kömür varmış kardeşim. Abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 50 aboneye geçtik. 58 abone olduk. Herkese çağrı gönlünden teşekkür etmek istiyorum. 50 aboneye geçtik. 58 abone olduk. Ama ben şimdi 100 aboneye hayırlısı bir şekilde ulaşacağıma inanıyorum arkadaşlar. Ben istesem 1 milyon aboneye kadar gelebilirim. 1 milyon değil de o kadar demeyeyim. Yani 1000 aboneye kadar gelebilirim ben istesem. Benim fazla abonemin artması için tek gereken şey kanalımın bir sürü kişide tanınması. Arkadaşlar bu arada siz kendi arkadaşlarınıza söyleyin. Bana abone olsunlar. Bana destek edin. Yani dediğim şu. Siz bana abonesiniz ya. Kendi arkadaşlarınıza söyleyin. Bakın şu Golden Knight kanalına abone ol. Dediniz mi inşallah arkadaşınız da abone olur. Bana destek yapmak için. Çünkü benim aboneliklerim artmıyor. Çünkü bir tane nedeni var. Bakın bir tane nedeni var. Video çekme programının olmaması ve hep aynı oyunları çekmem. Başka da oyun yok ki kardeşim. Allah benim olduğum bölgede de her şey kaynıyor. Of. Kaç tane iron bulduk? İyi 5 tane. İyi dedik bu arada. İyi dedik yanlış. Arkadaşlar ama bak saklanmışsın buraya.
Özellikle ve özellikle oyunda domuz kasmak ve inek kasmak gerek. Video kaç dakika olmuş? 6 dakika 30 saniye. Bu arada arkadaşlar ben Boom Beach videoları çekerdim eskiden. O videolar artık Boom Beach gelmeyecek. Clash of Clans da gelmeyecek. Zaten hiç sevmiyorum ki. Bu arada ben Boom Beach'i bıraktım. Çok sıkıcı ya. Şurada bir tane daha maden var. Maden varsa coşarım. Ya burada sersem creeper patlamış kesin ya. Yok, patlamamış abi ya. Babam geldi. Suya düşmeyiz. Düşmedik. Artık bakabilirim. Şimdi şu madenden topladığımız biraz birkaç şeyi fırına verelim ama önce şunları bekleyelim. O zamana kadar ne yapalım? Bir bakalım neler hoşlanabiliyoruz. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar benim yapacağım şey şu dekorasyon olarak. Glowstone şuraya koymak. Üstüne de şu ağaçların ne denir ona? Yapraklarından koymak ve tuzak kapıları koymak yana öyle güzel oluyor. Hatta evimin şu iki yanına girişine şuralara koysam hoş olur. Ya da alırım ben. Buraya koyarım kardeşim. Şuraya tam da. Neyse şöyle bir uyuyalım. Üstüme kapanma. Üstüme kapanma. Ayıp ediyorsun. Enchant Table'dan daha bir şey yapamıyoruz. Tamam. Şöyle bir uyuyalım. Maden bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Sessiz. Bir dakika. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bu arada uyanmışım. Biraz yaratık avlayalım. De yaratık yok. Bu arada arkadaşlar videolarımda artık başka oyunculara tamam. Neyse. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta ben Bed Wars videosu çekeceğim. Ama bir türlü kayıt olamıyorum. You're not logged in diyor. Register yazıyorum. Şifremi yazacağım. Kırmızı renkte diyor.
Konuşabildin mi? Telefonu açmayacak mıyız?
Anlayamıyorum. Sessiz lütfen. Sessiz.
Kim arayacak?
Öl geber.
Ha tamam o zaman.
Şundan yiyelim.
Netleştireyim çünkü. Ya sabahtan beri bakıyorum daha şey çıkmamış. Öbür teklifler çıkmamış.
Seni etle öldüreceğim. Yok. Bak etle vurduğuma pişman ediyorsun. Ben sana böyle vurduğumu tabii ki de öleceğim. Aha maden mi? Maden de Allah'ım. Allah'ım maden de.
Enderman. I like us Enderman. Ha, o artık gitti. Hey. Arkadaşlar bu... Allah! Korkuttun beni be. Arkamdan geliyorlar. Bak. Spider sesi duydum. Tiksineceğim. Git başımdan. Sonra sizi öldüreceğim. He, burası da sonu, tamam. Taklacı kömürler. Kömürlerimizi aldık. Artık ironlarımızı almalıyız. Evet. Kömürümüz bizim bayağı bir oldu. Yani ben bu seride bayağı bir geliştim arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? Birazdan bakacağım. Şimdi hatta bakayım. O tamam. Arkadaşlar ben şunları alana kadar videoyu durduruyorum. Yani şuradaki demirlere kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, geri döndüm. 2.64'lük şeyimiz oldu. Şimdi sizlere bir tane parti yapacağım. Oho. Ama ben bunları geri alacağım. Arkamdan inşallah birisi gelmez. Vallahi kötü olur. Ala. Şimdi bunları aldık. Yok abi. Şunları kıralım. Kıracaksam kendi gravelim nasıl kırayım? Allah'ım ya. Tamam yeter hadi, bu kadar da yeter artık. Yuh. Ne kadar çıkacak daha. Lan yeter yeter. Ne kadar kömür bulacağız artık, yeter ya. Şimdi siz de alma diyeceksiniz. İleride işimize yarayacak. Sonra madenin yolunu kaybedeceğiz.
Heh. Oh. Şu ironları da alalım. Neyse arkadaşlar, isterseniz videomuzu burada sona gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.